Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Bakıyorsun envanterimde 137 BGL var. Aslında totalde yaklaşık 100 BGL'm var. Bunu bugün 200 BGL yapacağız. Minimum 15 BGL açacağız. Nerede yapacağız? GTTR'nin en iyi takımında Team Tayfa'da yapacağız. Tayfa'nın şu anki güncel linki her zaman değiştiği için gidip sitesinden ve Instagram adresinden öğreneceksin. Öğrenip buraya geleceksin ve Big Bet'leri açacaksın. Fazla uzatmak istemiyorum. Sen like'ını, yorumunu at çünkü benim için büyük destek. Attıysan başlayalım. Kaç BGL'm var dostum? Şu an envanterinde artı 100 mü var? Bana bunu söyler misin öncelikle? Envanterinde adamın artı 100 BGL'si var. Benim de 70, save'imde de 30 var. Bunu bugün 200 BGL yapabileceğim mi? 100 BGL'm 200 BGL olacak mı? Ve save atmadan olacak mı? Umarım olur. Bakalım stabil minimum 10 BGL. <laughs> Yani 10 10 BGL, 20 BGL, 30 BGL'lere başladık hadi. Hadi bakalım. Bana bir 0.9 bir şey verir misin? Verdin mi? Yok, vermezsin. Verelim 13. Go 13 geldi. Tamam. Belki bizde de 250 BGL falan olur ha. Olur mu? Ama adam düşük vurmazsa olmaz. Bir hand takalım biz de o sırada. 8-6. Kanka sen düşük vursan mı artık ha? Ne dersin? Ama ben böyle hep 9 atarak winleyemem. Of of, yine lose diyorum lan. Ne oluyor lan? 26 verelim biz sana. Evet, 14 BGL tamam. Açıp vuralım. Bir de böyle deneyelim. 26 okey. 26-36 kanka sen çok sağlam vuruyorsun ya. Sağlama sağlam yok. Sağlama sağlam yok. 14 vereyim gel. Ben kabullendim ya harbi. <laughs> Şu an kabullendim. Evet, 100 BGL'miz 0 olacak herhalde. Go 14. Evet kardeşimiz go dedi. Oğlum hadi lan. 0 ver lan. 6. 6'ya 6 hadi şurayı da 3-5 vur artık. Bir el winleyeyim lan. Hah, can suyumu aldım. Şu an can suyumu aldıysam bu comeback harbi geliyordur. Şimdi kaç atacaksın? 14 BGL daha. Stabil 14 BGL mi? İş böyle mi? 6. 6'ya 7 tabii ki de. Buraya da 8 vurursun. Utanmazsın ya sen. Utanmazsan 2'ye 1 vur ya. Bir kere de utanmadan 2'ye 1 vur be. Of Allah'ım. Abi nasıl biliyorsun sen bunları? Bence harbiden edit yapıyorsun ha. Bak bence edit yapıyorsun abi. Bak bunun başka imkanı olamaz ya abi. Yani bilemezsin ya. Bu kadar iyi bilemezsin. 5'e 3 atacağını falan bilemezsin. 3-2 atacağını bilemezsin. Yani biliyoruz bir şeyler de bilsek comeback atarız herhalde. Bilmek yaramıyor yani. Bakalım bir burayı deneyek. Tamam okey. Bilmek para kazandırmıyor. O zaman kazandıracak şekilde bil abi. Tamam. Bence şu an ben 8-9 atacağım diyorum. Atar mıyım? Atarsam sen de bir like at. 7. Bence okey ya ama <laughs> 8. Evet. Bir an var ya diğerine 9-9 atacak sandım. 3 vur kanka. 6. Oğlum sen var ya. Sen var ya hepsine bir rakam fazla atıyorsun. Bir rakam fazla atıyorsun. Beni geriyorsun. FM de demeye başladın. Okey hadi bakalım. İyileşmeye gitmedi. Kendini kabul ediyor bu adam. Bir önceki videoda kendini kabullenmeyen lose'lar demiştik. <laughs> Sinirli adam lose'lar demiştik. Bence sinirliden ziyade en sakin adam winler. Yani karşı rakip sakinse sen daha sakin olmalısın. Böyle soğukkanlı olacaksın ki doğru stratejiyi uygulayabilirsin. Lan Reme'nin <laughs> stratejisi mi olur? Reme'nin stratejisi mi olur? Bana bunu söyle. Oluyor işte, oluyor. Dur bakayım. Evet. Kaç atıyorsun? 100 ve 15. 15 BGL açalım hemen.
Vuralım sonra 9. Tamam 9'a da 5 6 okey. 78 BGL'miz oldu. Şu an 30'da sevdi. 108 BGL'm var. 15 15 devam. Şunu 200 yapabileceğim mi? 100 BGL'm 200 olacak mı? 3 5 bir şey vur beni kırma hadi. 2. Of 2 dedim 2 atar ya. 2 dedim 2 atar ya. Abi sen zaten 2 dediğinde adam 2 atıyor. Sen niye bu kadar geriliyorsun? 600 vereyim 14 go. Şimdi beti gitgide artırıyoruz. Adam lose'ladıkça beti artırıyor. Bu benim yani zoruma gider harbiden. 14 28 verelim. Allah'tan maksimum 200 BGL oluyor. <laughs> 280 BGL falan dropluyorum düşünsene. Vallahi manyak bir şey olur da. 18 daha açalım şöyle 18'e hop. 8. 18'e 8 de adam 0 atıyor be baba. Bence sen bu adamı yenemezsin abi. Bu adam hep 0 atıyor. Bu adamın var ya önceki halini görsen üf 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 üf. 6 el falan ard arda 0 attı. Ondan sonra zaten ben böyle fıttırdım. Bir bende bir şeyler oldu. Bak yine başladı yine ya. Yine başladı ya. Doğru verdim doğru. 45 BGL verdim tamam. Hadi bakalım. 7 ve 2 vurur musun peki? Okey 7 ve 2. <laughs> Ulan abi biliyorsun biliyorsun bir de kaybediyorsun. Kanka ben sıfırı bilmek istemiyorum çünkü ya. Adam sıfır atacak dersem sıfır atar ben de üzülürüm sonra ya. Ben bunları bilmek istemiyorum ki. 8 BGL daha verek de gol atak. Kaç vuracaksın yine ya? 0 mıfır vurma 7-3. Okey. Abi 8-9 ver artık hadi. 9 dedik 29 verdi ya. Oğlum 50 BGL'm kaldı ha. Eski hendimizi takalım amele işi yapalım ha. 5'e 4. Of. Hadi bakalım atsın. Ayvayı da yedik. Dur bakayım bir saniye diyor. Adamdan hafif bir koku geldi sanki ha. Ceset koktu adam. Vallahi bir tık tırsıyor. Eli ayağı titriyor. <laughs> 18 tamam gel 18 hadi. Şımardın sen al. Ama ooo hayır. Hayır hayır hayır. Kanka ya. Üf, go. Bir hardball takalım ya. Okey go dedi adam. Birine 1 diğerine 0. Böyle mi yaşıyorsun abi? Vallahi böyle yaşıyorum. Hiç stabil yaşamam. İnişli çıkışlı benim hayat da böyle aynı. 1 1 1 0. Hadi at bakalım kaç atacaksın? 18 daha attı. Gel. Al 6'ya güzel. Kaç atacaksın şimdi? Şu an bence 16 BGL falan atar ya da 15. Aa diğer display. <laughs> Adamı hani ghost bulaştı ya, ters koştu gitti yandaki display'e at. Allah'ım ya komiksin ha. Vallahi bu adam güzel adam ya. Temiz adam bak. Mesela stabil 15 BGL'ye giriyoruz. İkimiz de sessiziz. Hadi ben video çekiyorum, ben konuşuyorum da. Ya ben konuşuyorum. Adam hiç konuşmuyor. Ya böyle relax. Anladın mı? Sakin adamdan korkarsın. Bunu ben bilirim yani. Sakin adamdan korkulur. Sakin adam. Sağ solu belli olmaz. 2'ye 1 atar. Ondan sonra 9'a 0 atar. Atar abi atar yani. Adam hiçbir şey yazmıyor abi falan filan. Hiçbir şey yazmıyor ya. Bak aha 8'e de 0. Abi çünkü bu adam biliyor bir şeyler, anladın mı? 27-50 verelim şöyle. Valla verdiğimiz betlere bak ya. Valla başka hoster olsa bir de başımız belaya girerdi. Şimdi uğraşamazdım. Yok B2 gel benimle cart curt yapma ya. Gelmem abi ben B2. Niye geleyim? Ama bir tık üşüyorum ya. Gece saat kaç? Saat şu an 10.30. 8, 3 vur. Şuraya 9 9 atma kanka işte bak. Onu atarsan. <laughs> Vallahi duydu da herhalde 8 attı. Adamsın sen, sağ ol. 20 BGL. Kanka 20 atma ya. 20 atma ya. 16 gel. Ama sevmiyorum abi. Sevmeyince de hoşuma gitmiyor ya. Orada bette 20'yi görünce mesela 7'ye 8 yiyecekmişim gibi geliyor bana. Sonra 8 yiyorsun. Hayır bir de olay şu. 8 yiyince diyorum ki ben. Ulan kesin 20 BGL attı o yüzden 8 yedim. <laughs> Böyle böyle totem güçleniyor harbiden bak. Zaten totemler böyle oluşmuyor mu? Sadece senin inandığın belli başlı şeyler işte. Yani totem dediğin odur.
Başkasına söylesen totemi o ne lan saçma sapan. Yani böyle bir şey cevap alırsın herhalde. Böyle bir şey derler. Evet 8. 3 vur artık kanka. 14 BGL bet 3 vur artık ya. Bir kere de 3 vur ya. Böyle ne zaman big bet olsa, hafif böyle ortalamanın üstü bet olsa 3'e 2. Böyle sayılar daha çok geliyor, fark ettin mi? Böyle sayılar çok daha fazla geliyor. Şimdi kaç BGL'deyiz? 138 BGL'deyiz. 15'e devam bakalım. Evet şunu bir 200'e tamamlayalım ya. Şurada bir 170 görmek yakışmaz mı bize? Yakışır. Gel bakayım 2-1. Of oğlum senin var ya tadından yenmiyor ya. 118 BGL. Keş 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 keş. Gel bakayım 3 vur yine. Yine 3-5 bir şey vur. Big Bet'te düşük gelir. Gelir kardeşim, Big Bet'te düşük gelir. Big Bet'te düşük gelir. Geliyor geliyor bakalım da. Çek yine. Neyi çek ya? Fena değil aslında ya. Burada bitirsek mi? Yok ya, bitirmeyelim. Bence biraz daha devam edelim. Adam gelsin az daha devam edek. Oğlum hiç de save atmadım ha. Çıksak mı çıkmasak mı? Şu an düşünüyorum da. Ban yiyecek. Bakalım bir hidden çekelim. Yok ya, banlayamaz. Başka room'a al. Şuraya geç. Aldık bakalım başka room'a. Çabuk at ama ya. Display'e kral. <laughs> Adama bak. Adam eli ayağı titriyor herhalde ya. Yok ya, sakinsin. Bakalım bir soralım. Bence bu adam sakindir. Bizim daha da gerilmemiz lazım halbuki. Baksana mesela. Ha seri harbiden gergin şu an bu adam. Gerginse lose. Of, gerginse lose'lar demeden. Bizim daha çok gerilmemiz lazım oğlum. Envanterimde 130 BGL var benim. Baksana ben gergin değilim. Oğlum bu adam comeback mi atacak lan yoksa? Ha, atar mı? Atmaz herhalde ya. Sanmıyorum 150 BGL. Winlemez o kadar. Winler misin o kadar acaba? 2. 1 vur lan bari. Hah güzel. 1 dedik 11. Okey. Of 8'e 9-0. Oğlum bu adam ne yaptı lan? Baba elim üşümeye başladı benim de. Elim soğuyor bak. Elim üşümeye başladı benim. Baksana. 7-8 vurma şimdi. 3-3 okey. Hadi bakalım ya. Biraz heyecan var. Biraz heyecan var. Heyecan olsun ya. Heyecan iyidir. Çok heyecan kötüdür. Her şeyin fazlası kötüdür. İdeal yani. Kendini savunacak kadar. Zaten ilkeli insanlar bilirsiniz korkuyla yaşadıkları için böyle mesela işte hayatta kalmışlardır. Korku çok önemlidir. Heyecan, korku, bu tarz duygular çok önemlidir. Duygusuz insan herhalde ölür. <laughs> Harbiden yani bunun şeyi yok. Bunun kibar tabiri yok. Duygusuz insan ölür. Korkusuz insan falan. Düşünsene mesela bir hastalık var böyle işte iğne batırıyorsun acı falan çekmiyor hani. O hastalığı düşünsene oğlum. Çok kötü bir şey değil mi? Mesela vücudunun arka tarafı falan yanıyor belki. Saçın falan yanıyor böyle hissetmiyorsun bile ya da kafanın arkası yanıyor. Ondan sonra yanarak ölüyorsun böyle artık çok geç. <laughs> Yani çok kötü bir şey. Oha adam var ya hissetti herhalde. 2x bette 0-0 attım. Ondan sonra adam hiç o rulete vurmadı. Hiç vurmadı. Sonra vurdu sıfırını attı. Bu adam bayağı taştaşlı bir adama benziyor ya. Yine 8-9 atma da şuraya. 3 vur ya oraya. 3-4 vurursun hadi. Heh, 23. 3 dedim 23. Okey. 165, 34, 199 BGL'm falan var. Aslında şunu da çıksam mı ya? Şu son beti açalım. Ne olur ne olmaz yani. 100 BGL 200 oldu şu an ama şımardım. Son betimi açtım hadi bakayım. 5'e 0'ı yedim. Şuna bari 3-5 vur da benim canımı sıkma. Abi yok ya bu adam clearlanmaz ya. Yani dostlar save atmadan yaklaşık 100 BGL'mi 180 BGL 190 BGL yaptım. Burada zaten 60-70 küsür vardı. Şu an 156 BGL'm var ve aksesim var görüyorsun. Tayfadayım yani. GTTR'nin en iyi takımındayım.
100'ü 200 yaptık. Sen düşün. Bayağı sağlamdı. Sonraki videoda, yayında, etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Herhalde adama eksik verdim ya. Neyse adama gerisini veririm. Sen de like at. Yorumlara bir şeyler yaz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Şaka gibi ha. Şansımıza bakar mısın? Tayfa ban yedi. Yani harbiden 2 dakika geç kapatsam videoyu. Demek ki suspend yiyecekti 200 BGL. Vay be. Aslında güzel bir video konusu olurdu ha. Kaç izlenirdi acaba?
Tudo até o talo, deixa eu sentar no seu saco, deixa eu sentar no seu saco, deixa eu sentar no seu saco. Bota tudo até o talo, bota tudo até o talo, bota tudo até.